Fındık ezmeli pasta 4 kişilik. Malzemeler: 1 adet sade baton kek, 1 adet muz, 8 adet çilek, 200 gram kakaolu fındık ezmesi. Servis önerisi: Arzu ettiğiniz meyveleri kullanarak pastayı hazırlayabilir, dondurma ile servis edebilirsiniz. Hazırlanışı: 1 adet muzu ortadan ikiye keserek tavla zarı büyüklüğünde doğrayın. 8 adet çileği de minik küpler halinde doğrayın. Derin bir kaba doğradığınız meyveleri 200 gram kakaolu fındık ezmesinin yarısı ile karıştırın. Hazır bir baton keki 3 eşit parçaya bölün. Birinci kata meyveli karışımın yarısını, ikinci kata da diğer yarısını koyarak üçüncü dilim keki üzerine kapatın. Kalan 100 gram kakaolu fındık ezmesini hazırladığınız pastanın üzerine düzgün bir biçimde sıvayın ve buzdolabında 1 saat kadar beklettikten sonra dilimleyerek servis edin. Afiyet olsun.